Hepinize merhaba arkadaşlar. Berkalyum kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere OGame canlı türleri hakkında bilgi vereceğim. Eğitici bir video olmasını diliyorum. Hepinize iyi oyunlar ve iyi seyirler. Geçelim şimdi canlı türlerine. OGame'de dört tane canlı türü mevcuttur arkadaşlar. Birincisi insanlar, ikincisi Rock'tal, mekalar ve sonuncusu Kaeleshler. Bu dört türler, dört türlü, dört canlı türünün hepsi de farklı farklı işlevler gö- göstermektedir. İnsanlar normal hepsinin hepsinden ortaya karışık. Rock'tallar, eğer kademeciyseniz Rock'tal seçmelisiniz. Sizin maden üretiminizi arttırıyor. Mekalar, eğer filocuysanız sizin filoyla ilgili özelliklerinizi, işte atıyorum mesela komuta gemisini ya da fırkateyninin işte savunmasını güçlendiriyor. Saldırısını arttırıyor falan. Kaeleshler de sizin keşiflerle ilgili şeylerinizi arttırıyor. Atıyorum mesela keşiften daha fazla maden gelmesini sağlıyor. İşte daha fazla gemi bulmanızı sağlıyor. Daha az kayıp vermenizi sağlıyor. Şimdi gelelim bu canlı türlerinin yönetimine. Nasıl yöneteceğimize. İlk baş oyuna başlarken canlı türleri sizi insan olarak başlatıyor. İnsanlarla insanlarda yapacağınız şeyleri söylüyorum hemen. Şuradan binalarına bakalım. İlk önce barınma tesisi ve biyosfer çiftliğini yükseltiyorsunuz. Araştırma merkezini açıyorsunuz. Bu biyosfer çiftliğini sanırım yani yirmi iki kademe yapmanız gerekiyordu. Barınma tesisinde yirmi bir kademe yapmanız gerekiyordu. Araştırma merkezini açmanız için. Araştırma merkezini açtıktan sonra arkadaşlar şuradan şu canlı türünün yanında hemen D N A şeyi var, simgesi var. O D N A simgesine basıyorsunuz. Buradan araştırma sayfası açıyor. Seviye bir araştırma, seviye iki araştırma, seviye üç araştırma. T bir, T iki, T üç diye ayrılıyor canlı türleri. İlk, ilk baş T bir ile başlıyorsunuz. T biri mevcut bir seviyeye getirdikten sonra seviye iki araştırmaya geçebilmeniz için T iki canlı türü yaşaması lazım. O T iki canlı türlerini de şuradan şu şuradaki binalardan yükseltiyorsunuz. Mesela otuz milyon T bir canlı türüm olduğu zaman T iki canlı türü üretmeye başlayabiliyorum artık. Neyse biz gelelim hemen araştırmalarına. Seviye bir araştırmaları da insansınız. Araştırma merkezini açtığınız canlı türünden. Geldiniz Galaks-, galaksiler arası elçiler. İlk zaten bunu açıyorsunuz. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar galaksiye tıklıyorsunuz. Şurada ben araştırmayı yaptığım için gözükmüyor. Şöyle araştırma yapmadığım bir yerlerini bulalım. Burada gördüğünüz gibi keşif gemisi gönder diyor. O canlı türü de insanlarda galaksiler arası elçileri araştırdığınızda Hemen şöyle rastgele basayım. Araştırdığınızda burası aktif oluyor. Bura, buradan da göndere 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 arkadaşlar. Yani keşif yapa yapa, araştırma yapa yapa şu toplanan eserleri iki yüze getirmeniz gerekiyor. Çünkü bakın seçe tıkladığında farklı şeylerde iki yüz eser ile seç diyor. Bunu seçtikten sonra, yani topladıktan sonra siz istediğiniz bir canlı türüne geçiş yapabilirsiniz artık. Tabi bulmanız da lazım. Orada canlı türlerini bulmanız da buradaki şu mor şeyler sayesinde oluyor. Keşif gemisini göndereceksiniz. Orada araştıracak insanlar galaksiler arası elçiler araştırmasıyla ve size şeyleri bulacak. Canlı türü, diğer farklı canlı türlerini bulacak. İşte Rock'tal'ı, mekaları, kaleşleri. Ona göre siz de nasıl oynayacağınıza göre tekrardan seçiminizi yapacaksınız arkadaşlar. Ben kaleş oynamayı tercih ettim. Tabii ilerleyen seviyeler, seviyelerde kademeci oynadığım için Rock'tal'a geçiş yapacağım. Kaeleshlerle daha hızlı gelişim sağlamak için, keşiflerden daha fazla kazanç sağlamak için kaleşlere yöneldim ilk başta. Mesela şöyle göstereyim bölge ikide. Bakın bölge ikide birinci araştırma mesela galaksi arası elçiler değil. Neden değil? Çünkü tek bir yerde açmanız yeterli oluyor arkadaşlar. Tabi istediğiniz kadar açabilirsiniz. O topladığınız esere bağlı. Mesela her iki yüz eserde farklı bir canlı türünün araştırmasını seçebiliyorsunuz. Mesela burada seçtiniz diyelim, atıyorum bölge ikide. Bölge ikide de seçtim ben. Galaksi arası elçiler. Sadece tek farkı şey oluyor arkadaşlar. O gönderdiğimiz ke- keşif aracının hızı artmış oluyor. Başka bir şey yok. O yüzden tek bir yerde tek bir slotu kullanmak her zaman için iyidir. Her zaman için. Burada kaleşlerde de açtım galaksiler arası elçiler ve artık bundan sonra sürekli eser toplayacağım. Bütün canlı türlerini de buldum. Sürekli eser topladıktan sonra işte mesela atıyorum burada kaleşken ben şöyle bölge ikide göstereyim. Kaleşken Rock'tal'ların şeyini, volkanik piller araştırmasını açtım. Sonra insanların ya, araştırma yapay zekasını açtım. Burada da normal şu araştırmaların zamanın süresini düşür, atıyorum mesela bir dakika, iki dakika falan. Yani sizin anlayacağınız arkadaşlar, ilk baş insanları araştırma merkezine açıyoruz. Galaksiler arası elçileri açıyoruz. Eser topluyoruz. Diğer canlı türlerini bulmaya çalışıyoruz. Diğer canlı türlerini bulduktan sonra iki yüz eseri de topladıktan sonra artık istediğimiz canlı türüne geçebiliyoruz. Bu canlı türler sayesinde de oyunumuzu oynamayı planladığımız şekilde oyunumuzu yönlendiriyoruz. İnsan işte canlı türlerimizi yönlendiriyoruz. Böyle yani belki çok şey olmadı, açıklayıcı olmadı ama umarım dilim döndüğü kadar anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar size. Görüşmek üzere. Bay bay.